Bizler bu soruları uzman konuğumuza Doçent Doktor Aynur Arslan'a yönelteceğiz. Hocam, dediğimiz gibi son günlerde vakalar artıştı ama süper griple koronavirüsü birbirinden ayırmanın yolu var mıdır?
Aslında semptom olarak her ikisi de birbirine çok benziyor. Griple biz her sene Ekim ayından başlamak üzere ilkbahara kadar karşı karşıya kalırdık. Ta ki geçen sene büyük kısıtlamalar gelene kadar hayatımıza. Geçen sene griple pek karşılaşmadık. Soğuk algınlığı yapan diğer virüslerle de karşılaşmadık. Yaklaşık 200 kadar virüs soğuk algınlığı semptomları yapabilmektedir. Geçen sene bunlarla karşılaşmayınca toplumsal bağışıklığımız da oldukça düşük kaldı soğuk algınlığına karşı. Ve bu sene çok yaygın bir şekilde aynı semptomları gösteren kişilerle karşılaşıyoruz. Bu semptomlar boğaz ağrısı, burun akıntısı, baş ağrısı, vücut ağrısı, ateş, öksürük gibi, halsizlik gibi semptomlar olabilmekte. Hem COVID geçirenlerde hem de diğer soğuk algınlığı olan kişilerde biz bu semptomlarla karşılaşabiliyoruz.
Peki süper gripten korunmak için neler yapılmalı? Biz maske, mesafeyi koronada çok önemli olduğunu biliyoruz. Koronavirüsten korunurken süper gripten de korunma imkanımız olur mu?
Tabii aslında bu önlemlere tam uyabilsek korunabiliriz. Ama son zamanlarda gözlemlediğimiz işte nasıl olsa aşı oldum bir şey olmaz şeklinde biraz önlemlere uyumun azaldığını görüyoruz. Bu da diğer virüslerin yayılmasına sebep oldu diye düşünebiliriz.
Peki süper grip tehlikeli midir hocam? Belirtileri mesela koronavirüsle aynı dedik ama o hastalığın ağırlığı konusunda da aynı bir seyir söz konusu mu?
Aynı değil, ikisi farklı. Hani sonuç olarak söylüyorum. Covid'de hepimizin bildiği gibi çok ağır sonuçlarla karşılaşabiliyoruz. Bu süper soğuk algınlığı diyebiliriz aslında buna. Çünkü bu ilk İngiltere'de bu böyle adlandırılmıştı. İngilizce'de super cold diyorlar. Yani grip olarak adlandırmıyorlar. Çünkü gribi yapan influenza virüsü diye bir virüs var aslında ve onu da biz testlerde tanı olarak koyabiliyoruz. Ama bize başvuran bazı kişilerde hem PCR'ı negatif hem influenzası negatif ama çok şiddetli soğuk algınlığı bulguları gösterenler oluyor. Onlara süper cold, yani süper soğuk algınlığı şeklinde adlandırabiliriz. Tabii yaşadıkları deneyim oldukça ağır ama sonuç olarak çok kötü sonuçlarla karşılaşılmıyor.
Peki son olarak şimdi bugün itibariyle sıcaklık 10 derece birden düşecek. Bu ani sıcaklık değişikliği bir yanda süper soğuk algınlığı, korunmak için, bağışıklığı desteklemek için ne yapmak lazım?
Evet, öncelikle tabii maske, mesafe olaylarına, el temizliğine çok dikkat etmek gerekir. Onun dışında genel sağlık önlemleri anlamında işte taze sebze meyveyle beslenebilmek, çünkü vücudun vitamin ihtiyaçlarını karşılamak için. Uykumuza dikkat etmek, çünkü uykuda beden kendisini toparlar.
Gün içinde hareketli olmaya dikkat etmek, güneş ışığından faydalanmaya dikkat etmek gibi genel önlemlere uyabiliriz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi son günlerde koronavirüs vakalarında ciddi bir artış söz konusu. Ancak belirtiler her zaman koronavirüsü işaret etmeyebiliyor. Süper soğuk algınlığına uzmanlar dikkat çekiyor. Bu konuda da dikkatli olmanın yolu aslında yine maske ve mesafeden geçiyor diyelim. Tekrar size dönelim.